Dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Kanal canlar kardeşlerim, ben Batuhan. Bugün sizlerle Galatasaray İstanbul Başakşehir maçıyla beraberiz O S M'de. Evet, şimdi kadromda Cristiano Ronaldo gibi tecrübeli isimler var dostlar, birçok. Bakalım şimdi. Evet, şimdi Hmm, hemen rakip gönderiyor. Evet. Güzel. Şadi. Rakip hızlı başladı maça galiba. Thiago Silva. Ah be. Jesus to topa dokunuyor. Evet. Evet. Bu tarz maçlarda aslında ee, birazcık da Ronaldo'nun iş yapsa Ronaldo iş yapsa iyi olur. Yani. Gerçi Türk futbol oynuyoruz. Ronaldo o kadar oynadı Juventus'ta. Bakalım. Evet, Ronaldo sahneye çıkıyor şimdi. Bakalım ne olacak. Ronaldo vuruyormuş topa. Ve gol. İşte bu. Cristiano Ronaldo. Bakalım yiyeceğiz mi? Yok. Tamam. Giuliano aptalca davrandı. Sarı kart yapmış. İkinci kez kasti faul yapmak. Şimdi aa nereye şey yaptım biz ya? Nereye bastık? Ha. Ha tamam, okey. İkinci yarıyı başlat. Gedson Fernandes şut çekiyor. Evet. Kaçırdı. Kaleci kurtarmış. Mert Günok olması lazım herhalde kalecisi. Rodri hücumun yönünü kanata çevirmiş. Evet. Rodri mi attı? Gol Rodri aynen.
Asist Etebo. Visca kaleciyle karşı karşıya. Abo Visca'yı yalnız bırakmayak. Şimdi Feghouli çok uzaklardan vuruyormuş. Top doğruca doksana gidiyormuş. Bakalım. Evet. Evet, Ronaldo kafa vuruş yapıyor. Keşke ayakla vursaydı. Evet, Feghouli vuruyor. Ah be. iki sıfır öndeyiz. Güzel. Jesus şimdi. Gabriel Jesus. Ah be. Gene kaçırdı. Top direğin hemen üstünden dışarıda ve son düdük geldi dostlar. iki sıfır yendik. Zaten Ronaldo'yu kaptan yapacaktım. bir buçuk milyona şöyle. Ben dün harcamıştım bu parayı. Evet. Şimdi ee, benim bir mağlubiyet var. Evet. Takıma bakayım bir şimdi burada. E, hedeflerime bir bakayım. Kulüp. Ee, şimdi evet. Forvet destekli diyelim şimdi şuraya. Pas oyun yapacağımız için biraz oyuncu fazla yormadım burada bu maçta. Ee, bir de ne yapacaktım ben ya? Heh. Bakalım şimdi basın odasında kimler diyor. Di Maria Beşiktaş takımından ayrılabilir.
Hmm, Beşiktaş Di Maria'yı şey yapmış. Transfer çıkarmış. Şampiyonlar Savaşı. Ee, şimdi evet. Bakalım. Hmm, bir saniye ya. Ben bir şeye bakacaktım. Heh, görev ver şuradan. Kaptan Ronaldo'ya verelim şimdi hemen. C R yediyi. Evet. Penaltı Ronaldo'ya verelim. Serbest vuruşu Ronaldo'ya ver. Evet. E, kornerleri de Rodri açsın. Evet. Tamam. Liverpool'a bir bakalım şimdi. Çok güzel bir maç çıkarmışız. Bu arada benim Liverpool kadrom doksan altı olmuş. Genim. Gerçekten müthiş. Adana Demir maçı oynanıyormuş bu arada. Güzel. Oynansın bakalım. Şimdi evet. Ee, benim kadro bütçem e, şu an yüz otuz sekiz milyon. Ronaldo gelince yüz otuz sekiz milyon olmuş. Görüşmeye kal gerekliymiş bakalım bir. Başka kim var? Ee, Gulum. Mertens, Gulum. İkisini satarım o zaman. Ver gitsin. Peki. Tamam. Evet, Agüero'yu almışız. Maguire'ı almışız buraya. Ee, yirmi altı milyonluk bir e, şeyim var, para. Kylian Mbappe varmış ya. Tabii şimdi buradan almayacağım da. Stefan de Vrij var. Evet, şimdi yirmi altı nokta yedi milyon. Bir para yirmi altı nokta bir milyona Luis Suarez'i alabilirim mesela. Alamayayım, alırım. Ama almayacağım. Ee, burada yirmi altı milyona kimler var? Bakın Wijnaldum var mesela burada. Evet, ee, şimdi Mafia City reklamı çıktı. Bu arada hmm, Wijnaldum'u alınca hemen kadromuza katacağız.
Evet. Evet, Wijnaldum'u önce hemen kadromuza katacağız. Şimdi kadroya katalım Wijnaldum'u. Bakalım. Defansa Maksimovic yerine başkası yok sanırım. Yokmuş. Okey. Evet dostlar, bugünlük de benden bu kadar da bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.